Dövüştüğün oldu mu senin hiç ya daha önce?
Lisede oldu.
Metrobüste falan olmuyor. Ben metrobüste çok itişiyorum ya. Ya itişiyorum derken böyle bir gırtlak gırtlağa gelmiyoruz da yani. Abi şimdi duruyorum ya hani. Duruyorsun veya işte hani bir şekilde. Abi bir omuz geliyor. Hadi biraz daha kayıyorsun. O omuz devam ediyor. Biraz daha kayıyorsun. Omuz üçüncüye geldiği zaman benim omuzum da gidiyor bu sefer. Yani hani ondan sonra aramızda böyle 7 durak süren tatlı bir gerginlik oluyor yani. O omuz sürekli böyle oynuyor böyle.
Ya o gerginlik oluyor tabii de kavgaya dönüştü mü hiç?
Sonra yavaş yavaş horona dönüşüyor.
Bir yerde dedim ki ya birader böyle durursan olmaz. Bak bunu değil bu demiri tutacaksın diye adamın yerini değiştirdim.
Şaka yapıyorsun.
Hakikaten evet. Ya herif şeydi bir de lan. Muhtemelen döverdi beni yani. Kalıplıydı. Ama %100 haklıydım, bir şey demedi o yüzden.
Abi ben seni tutayım deyip şöyle.
Dur ben. <laughs>
Onun yerine kardeşim sen buraya geçiyorsun dese <laughs> yapabilirdi yani. Saygıdeğer bir beyefendiymiş. <laughs>
Şimdi denk gelir izler eder falan.
Saygılarımı da sunuyorum burada.
Özür diliyorum.
Efendim?
Yok lan ama ben net haklıydım ya. O yüzden bir şey demedi yani adam. Belki de tırsmıştır oğlum.
Ben sadece lisede falan kavga ettim. Fiziki kavga. Onun dışında yoktu. Ama lisede benim bir epik kavgam vardı. İki sınıf birbirine girmişti. Ama hakikaten hakikaten iki sınıf ama yani.
<laughs> Üçüncü Dünya Savaşı.
Böyle 25 erkek buradan, 5 erkek buradan. Bizim sınıfta 5 erkekti çünkü. Mükemmel bir meydan muharebesi diye başlayıp müthiş bir dayağa dönmüş.
<laughs> Abi neyinize güvenerek 25 erkeğin karşısına çıktınız?
Nasıl, ne açıklamamı istersin? Yani
Şu an izleyenler sağ bacağın yok falan zannediyor.
ya yok, hocalar tabii ki işin içine girdi falan.
Kavgayı niye çıkardın ya?
Ya hiç sorma. Kız mevzusuydu.
Hep öyle olur zaten.
Birini kaçırmaya çalıştım.
Abi gerçekten yani bütün sınıfın zoruna gidecek ne yapmış olabilirsin? Ayı.
Kız herkesin namusuymuş galiba.
Gerçekten abi yani.
Abi yok, alakasız yani bir şey oldu, ben çocukla ya şöyle ben şimdi bak ben çocukla restleştim. Tamam mı? Atıyorum işte Cansu Bürkecar'dan uzak duracaksın falan dedim böyle ama ben bunu sınıfta çocuğa karşı bağırarak söyledim. Sınıfın içerisinde geri kalan 20 erkek üstüne aldı mevzuyu. Bizim sınıftan çocuğa laf söylüyor diye. Sonra o 20 çocuk bize doğru gelince bizim sınıftakilerde de böyle aa mevzu oluyor galiba falan.
Oo. Tam bir devrecilik muhabbeti.
Çünkü hani ben sınıfta öyle Okan'ı dövecekler dediğinde hadi birlikte kurtaralım denilenden ziyade dövün. <laughs> Bize de bırakın ama tarzı bir adamdım. Sonra bizimkiler de aa mevzu oluyor galiba deyip böyle müthiş bir şey füzyona dönüştü. Sonra müdür muavinleri işin içine girdi. Onlar böyle bir burst deyip ayırdılar. Sonra ben ve o çocuk karşılıklı böyle müdürün odasına gittik. Ne oldu? Kız mevzusu hocam falan.
Manita mevzusu hocam.
Ama nasıl böyle deli yürek formatı. Sevgili mevzusu hocam falan.
O aralarda tam Kurtlar Vadisi, Deli Yürek zamanı falan yani.
Abi ergenliğin en zor dönemleri ya. Yani ya düzgün bir insan olacaksın ya da böyle direkt şey olacaksın. Ceketle gelen yanında iki adamla dolaşan adamlardan olacaksın.
Abi ben ortaokulda bir kavga etmiştim.
Sonra
Ha pardon bitmedi.
Onu soracak.
adam ikimizi birden sonra sınıflarımıza gönderdi. 2 ay sonra çocukla biz böyle can ciğer kuzu sarması ve kız tabii ki ortada yok. Çünkü böyle yani kadının
Truva Savaşı abi yani. <laughs>
Sen bir şey diyordun.
Abi ortaokul ama yani ortaokul işte düşünen bayağı çocuğuz o zaman.
Aha.
Çok boktan bir kavga. Neden çıktığını bile bilmiyorum ama çok boktan olduğunu hatırlıyorum. İtişiyoruz, kakışıyoruz. Abi çocuk bana bir koydu. Ama yani o kavgada öyle gözüme lan o kavgada öyle bir yumruk atılmaz yani.
Suratına mı vurdu?
Hani çünkü boktan bir kavga. Hani o teneffüsün mevzusu o kavga. Bir sonraki teneffüs konuşulmayacak bir şey yani. Abi herif bir koydu. 2 hafta mor gezdim lan. Ve hani
Sordun mu niye koydun diye?
Mağduriyet.
yok oğlum bir daha konuşmadık zaten de. Ha sonra işte çıkışta tekrar bir itiş kakış oldu ama çıkıştaki kavga da yumruk koymalı olmadı yani. O da itişmeli oldu. Hani böyle çok önemsiz çocuk ilk yumruğunu bana attı. Ben ilk yumruğumu ondan yedim falan böyle. 2 haftadır mor gezdim.